salgın tehlikesi tamamen ortadan kalkana kadar sevgimizi yüreğimizle göstermekle ve dilimizle ifade etmekle yetineceğiz. Onun için gönül selam. Gönülden gönüle bir yol var. Gön Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlama yöntemi Gürüksel'de tüm dünya tarafından görünce şimdi tüm dünyada uygulanmaya başladı. Gönülden gön yapılma sakın benli Yol ver kardeşliğe Çiğim gibiydi ülkem her motifte bir renk her motifte estetik bak her motifte aheng. cennetten bir köşe kimi melek şey, kimi lale dizilmiş nizami inci gibi tane tane muhabbetle yoğrulanın sırtı gelmez yere ekmeğini paylaşanın emekleri zayi olur deme dene çünkü vazgeçmemek gerek alnından damla damla akar ismi emek bir eski bir türkü bir diş önlüme dokundu kulaklarımdan girdi benim damarlarımda gezdi durdu ruhum doğru. Demlendim Mustam şey koydu, kol kolayız biz biriz Birlik olana yok ki korku, sen yoksam bir eksiğiz. Sen varsan her şey tamam, aynı kaptan Su biz Gerek yok ki ayrı kaba, bir yapmış bizi gökte bayrak yerde vatan İliklerime işlemiş sevgin, senden ayrılamam Gönülden gönüle bir yol var, gönülden gönüle bir yol Aç kendini bil diye, yükseleceksin zirveye Al kapıma sakın ben niye Haykır şimdi bir...